Merhaba arkadaşlar, set yüz otuz dokuz birinci soru. A B C üçgen A C uzunluğu sekiz santimetre, B C uzunluğu altı santimetre verilmiş. A C D açısı A B C açısına eşitmiş. C A E açısı D C B açısına eşit olduğuna göre A B uzunluğunun alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şu açıya A diyelim arkadaşlar. O zaman şu açım da A olacak. Şuraya B dedim. Şu açı da B olmalı. Şimdi bir üçgende büyük açı büyük kenarı görürdü. Bakın C açım A artı B. Şuradaki B açım ne? A. O zaman ne diyebilirim? A B uzunluğu kesinlikle sekizden büyük olmalı. Şimdi şu açıya da C diyelim. Üçgenin iç açılar toplamı nedir arkadaşlar? iki A artı iki B artı C neye eşitmiş? yüz seksene eşitmiş. O zaman buradan şunu diyebilir miyim arkadaşlar? iki A artı iki B kesinlikle yüz seksenden küçüktür. Yani A artı B her tarafı ikiye bölersek doksan dereceden küçükmüş. E bu bize neyi söylüyor? Şu tepedeki C açım dar açıdır. Eğer bu C açısı dar açıysa hemen şunu yazabiliriz. A B'nin karesi küçüktür sekizin karesi artı altının karesi. Yani buradan A B'nin karesi yüzden küçük. A B ne olmalı? ondan küçük olmalı. Yani A B'nin aralığı ne oldu? sekiz ile on aralığı oldu. Burada sadece dokuz değerini alabilir. A şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. A B C dik üçgen, A C B C'ye dikmiş, B E açıortay, A D uzunluğu D B uzunluğuna eşitmiş. D E dört santimetre olduğuna göre A B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben şuraya A diyeyim. Bakın burada hipotenüse inen kenar ortay var. Dolayısıyla muhteşem üçlü oluşur. Şu uzunluk A artı dört birim, şu uzunluk A artı dört birim olur. Şimdi ben şuradan dört birimlik kısmı şöyle alsam arkadaşlar. Bakın buraya ne kaldı? A kaldı. Şu yukarıdan da tabana bir paralel çekiyorum. Şimdi bu paraleli çektiğim için şu uzunluk A birim olur. Paralellikten dolayı bakın Z var. İç ters açılardan şurası tek çizgi. Aynı şekilde iç ters açılardan şurası tek çizgi olur değil mi arkadaşlar? Şimdi burada baktığımızda şu E L B üçgeni nedir? İkizkenar üçgendir. Dolayısıyla şu uzunluk A birim olur. Aynı şekilde şu uzunluk A birim olur. Şimdi şu E D K üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazacak olursak dört eksi dört küçüktür A küçüktür sekiz olmalı. Yani dört artı dört. O zaman şimdi A B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. A B uzunluğu neydi arkadaşlar? iki A artı sekizdi. O zaman iki ile çarpalım. sıfır küçüktür iki A küçüktür on altı. sekiz ekliyorum. sekiz küçüktür iki A artı sekiz. O da küçüktür yirmi dört. yirmi dörtten küçük en büyük tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? yirmi üç. C şıkkı doğru cevabımız olur. Üçüncü soru. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü sarı renkli olan A B C D dörtgeni biçimindeki karton şekil birdeki gibi ok yönünde katlandığında şekil iki elde ediliyor. A B uzunluğu sekiz santimetre, B C uzunluğu on beş santimetre, C D uzunluğu on iki santimetre. Şurası on iki santimetreymiş. E, dikliği vermiş arkadaşlar. O zaman şu açı da doksan derecedir. Şu uzunluk sekiz, şu uzunluk on beş santimetre yazdık. Olduğuna göre şekil ikideki A C doğru parçasının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın B A C üçgeninde üçgen eşitsizliği yazacak olursak ne diyeceğiz? on beş eksi yedi küçüktür. Şuraya x diyelim. X'ten o da küçüktür. on beş artı şu sekiz olacak pardon. on beş artı sekizden. Yani yedi küçüktür x küçüktür yirmi üç olmalı. Şimdi arkadaşlar şu açı doksan derece. Bakın burada bumerang var. O zaman şu açının ne olduğunu biliyorum. Dar açı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada ne diyebiliriz? Ee, x'in karesi x'in karesi küçüktür sekizin karesi artı on beşin karesinden. Yani x kare on yedinin karesinden küçük gelmeli. Dolayısıyla x nedir? on yediden küçüktür. Üst sınırım değişti. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bir de şurada e, dik üçgeni kullanırsak bakın x'in ne olduğunu biliyorum. on ikiden kesinlikle büyük olduğunu biliyorum. Çünkü nerede x? Hipotenüste diğer dik kenardan büyük olmak zorunda. O zaman on iki küçüktür x küçüktür on yedi olmalı. Bu aralıkta kaç tane tam sayı var? on üç, on dört, on beş, on altı. Yani dört farklı tam sayı değeri varmış. B şıkkı doğru cevabımız olur.